Katıldık. E, yarışmayı TürkSat düzenliyor. E, bir cihaz geliştirdik. Bu aslında bir uydu prototipi. Mesela uydunun ne olduğunu biliyorsunuz. Onu anlatmama gerek yok. E, uzaydan bize iletişim sağlıyor. Biz de belli bir yükseklikten aynı e, işlevleri yerine getiren bir cihaz yaptık. Şurada gördüğünüz G P S sensörü var, sıcaklık sensörü var, gyroskop var. Bak mesela gyroskop dediğim şey şurada üç boyutlu görüntü var, görüyor musun? Mesela ben bunu eğdiğim zaman benim nereye, hangi yönde, nasıl eğdiğimi gösteriyor. Amaçlardan birisi bu verileri toplayıp e, yer istasyonuna göndermek. Diğer bir görevimiz ise şu aşağıda gördüğünüz kamera var. Kameranın ön-, kameraya gelen ışığı filtrelemek. Mesela ben diyebiliyorum ki sadece kırmızı ışık spektrumunu alsın. Kırmızı ışıktan gelen görüntüyü alsın. E, bunu şey yapabiliyoruz, e, filtreleyebiliyoruz. Şimdi size uçuş görüntüsünü göstereyim.
Roketin içinde bizim uydumuz var şu an.
Bu cihaz şu an bu roketin içinde yedi yüz elli metre ile bin metre arası yükseliyor.
Sonra roket bizim uydumuzu bırakacak birazdan.
Ardından roketin içi, roketten ayrıldığı uydu. Paraşütle aşağı doğru inerken bu bahsettiğim görevleri yerine getirmeye çalışıyor.
Şu an bu ikisi birlikte bunun taşıyıcısı onu koruyor. Ve aynı zamanda biz buradan basınç sensörü de alıyoruz. Daha sonrasında dört yüz metreye gelince bu ikisi ayrılacak.
Şimdi mesela aşağıdan komut gönderecek. O bahsettiğim filtreleme olayı bu. Gördüğünüz gibi mavi geldi.
Filtreleme mesela mavi komut. Birlikte komut da gönderebiliriz.
Ha, birlikte komut da gönderebiliriz. Şuraya bakarsınız nasıl çalıştığını anlamak için.
Herkes.
Ne? Ha, pardon. Mesela, mesela şu renk olsun diyelim, bu renk olsun diyelim.
Renkler değişiyor.
Şey, e, aynen.
Kameranın önüne geçiyor.
Evet, kamerayı da o şekilde renkleri görebiliriz.
Ya bu gerçek uydu sistemlerinde de kullanılıyor aslında.
Mantık aynı.
Ee, işte genel olarak bu şekilde yani.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Rica ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.